Merhaba MyXbox nokta net takipçileri. Şimdi sizlerle kurulumda baş başayız. Ee, burada sürelerle özellikle hızlandırarak geçmeye çalıştık. Ee, ve üzerine konuşmayı tercih ettik. Ee, burada özellikle e, bazı bölümler e, çok responsive olmadığı için e, sizin de tepkisiz kaldığı durumda ne oluyor, ne bitiyor diye anlamanız açısından her bölüm için e, şu kadar süre sürdüğüne dair bilgiler vermeye çalıştık. E, aslında kurulum oldukça basit. Sadece bazı bölümler tabii ki biraz zaman alıyor. Özellikle ilk e, bu safhayı geçtikten sonra bir buçuk iki dakikada buraya geliyoruz. Burada update işlemi oluyor. E, Xbox One ilk geldiğinde yaklaşık beş yüz megabaytın üstünde bir update'e ihtiyaç duyuyor. on altı megabit bağlantımızla biz bunu yedi dakikada indirdik. Ee, bunun ardından Xbox One restart oluyor. Ee, ve işlemlere devam ediyor. Tabi burada yine, e, bazı bölümler özellikle siyah ekranda kalıyor ve bir buçuk dakika kadar bir siyah ekran görüyorsunuz. Burada yine ne olup bittiğine dair aslında bir indicator da koymamışlar. O yüzden e, öyle bir algı oluşuyor ki, e, acaba kilitlendi mi, ne oldu diye. E, yine bunun ardından bir iki dakika sonra bir, e, bar görüyorsunuz. Bunun tamamlanması da bir zaman alıyor. Ve ardından en sonunda yeşil menümüz, açılış menümüz geliyor Xbox One logosu ile birlikte. Burası da aşağı yukarı bir iki dakika zaman aldıktan sonra en sonunda Xbox One'ımıza açılmasıyla birlikte kavuşuyoruz. Bundan sonra yapılacak işlemler, işte hangi bölgede yaşadığınız, dil seçimi vesaire, aynı zamanda Kinect kurulumu gibi işlemler. Umarım size de faydası olacaktır. Çünkü bazı bölümlerde insan tepkisiz kaldığı için Xbox One ne olup bittiğini bilmiyor. İyi seyirler.